Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere 2021 yılında okuduğum kitaplardan ve favorilerimden bahsedeceğim. 2021 yılı benim için birazcık verimsiz bir yıl oldu diyebilirim. Çünkü hem sınav hazırlığı hem ardından okula başlamak, online hayattan bir anda yüz yüze derslere geçmek benim için çok zordu. Alışma süreci yüzünden biraz kitap okumayı aksattım. Bu yıl beklediğimden daha az kitap okudum. Bir yerden sonra sayısını yazmamaya başladım. En başta çok güzel bir şekilde ajandama yazıyordum. Hangi kitapları okudum, ne kadar okudum, bu yılki hedefimi tamamlayabilecek miyim? Ama bir yerden sonra bıraktım artık yazmayı. Çünkü istediğim verimde okuyamıyorum, istediğim sayıda okuyamıyorum. Notunu almayı <laughs> kestim ama yine de buraya video çekmeyi unutmadım. Buraya her zaman video çektim. Bu yılki hedefim 100 kitaptı ama ben maalesef 60'larda takıldım. 60'larda bir yerde takıldım. Çünkü en son 50'lerdeydim. Üzerine 10 kitap daha okuduğumu biliyorum ama 60'larda bir yerlerde takıldım. Ama yine 2022 yılı hedefimi 100 kitap koyacağım. O 100 kitap barajını aşana kadar 100 kitap koymaya devam edeceğim. Bakalım hangi yıl aşacağız. O yıl büyük ihtimalle kanalımızın en verimli olduğu yıl olur diye düşünüyorum. Umarım 2022 yılı bizim için, kanal için en verimli yıl olur ve 100 kitabı tamamlarız. Videoya geçmeden önce benim bir sözüm vardı ki eğer geçen videoyu izlediyseniz öğrenmişsinizdir. Her videoda bundan sonra yeni yıla kadar ki yılbaşına kadar atacağım her videonun sonuna birer tane çekiliş koyacağım. Tabii bunlar sadece yılbaşına kadar olmayabilir, yılbaşından sonra da olabilir. Hiç belli olmaz. Bu kanalı takip eden bilenler bilir ki bu kanalda çok fazla gizli çekilişler oluyor. Bu seferki çekilişimizde vereceğim şeyi göstermeyeceğim. Bir sürpriz olacak, bir nevi yılbaşı hediyesi olacak. Sürpriz bir kutu hazırlamayı düşünüyorum kazanan kişiye. Ona da katılmak için aşağı yorumlar kısmına katılıyorum yazmanız ve bana abone olmanız gerekiyor. Sadece tek şartı bu. Yine şartları ben aşağıya açıklamalar kısmına yazarım. Oradan da bakmış olursunuz. Çekiliş toplamda bir hafta süresi olacak çekilişin. Bir hafta sonunda kazananı açıklayacağım. Yine bir video ile açıklıyorum bu arada kazananları da. Bu videonun sonunda da geçen çekilişin kazananını görebileceksiniz. O zaman daha fazla uzatmıyorum ve videoya geçiyorum. Daha fazla uzatmıyorum çünkü bu yıl gerçekten çok güzel kitaplar okumuşum. Az ama güzel kitaplar okumuşum, öyle düşünüyorum. O yüzden kitaplar üzerine daha fazla konuşmak istiyorum. Daha fazla uzatmadan kitaplara geçiyorum. Herhangi bir sıralama yapmadım. Birinci, ikinci şeklinde. Önüme geldiği şeklinde yazdım. En baştan en sona doğru yazdım. Daha doğrusu okuma sırasına göre. Yani bu yıl okuduğum ve en sevdiğim kitaplardan bahsedeceğim ama herhangi bir sıralaması yok. Bu arada kitaplar elimde yok. O yüzden size gösteremeyeceğim ama şuraya bir yerlere fotoğrafını koymaya çalışacağım. Çünkü şu an ailemin evinde yaşamıyorum. Üniversitede okuyorum ve üniversiteye getirdiğim kadar kitabım var. Bu yüzden hiçbiri yanımda değil. Bu yıl okuduğum ve sevdiğim kitaplarda ilki Körlük oldu. Saramago'dan okuduğum ilk kitaptı ve bence yazara giriş için en ideal kitaptı. Körlüğün normal bir körlük olmayan ve bir şekilde normalde körlüğün siyahlaştığını biliyoruz. Siyah bir dünyaya baktığını biliyoruz kör insanların.
Ama o evrendeki körlüğün beyazlama, yani insanların bir anda beyaz görmeye başlamasıyla, bembeyaz bir dünya görmeye başlamasıyla olduğunu biliyoruz. Normal bir körlüğün olmadığı ve körlüğün bulaşıcı bir hastalık olduğu bir evreni okuyoruz. Aslında bir insan kör oluyor ve diğerleri, onu gören herkes kör olmaya başlıyor. Ve bu kör olan insanları bir yere tecrit ediyorlar, bir yere kapatıyorlar ve karantinaya alıyorlar. Biz de orada insanların bilinçaltlarına ve psikolojilerine değiniyoruz. Yazarın sevdiğim bir diğer yanı hem iyi bir şekilde psikoloji, insan psikolojisini vermesi ve insanların birbirlerini görmediklerinde bilinçaltlarında, kendi özel dünyalarında neler yapabilecekleri, ne kadar pisleşebileceklerini görüyorduk aslında. Yani insanlar kapalı kapılar ardında farklıdır sözünün ne kadar doğru olduğunu, kapalı olmayan, hiç kimsenin görmediği bir nevi kapalı kapı gibi gösterilen bir dünyanın olduğunu okuyoruz. Yazarın sevdiğim bir yanı buydu. Bir diğer yanı da nokta ve virgülden başka hiçbir noktalama işaretini kullanmayışıydı. Bildiğiniz sisteme bir baş kaldırısıymış yazarın bu ve hiçbir şekilde kullanmıyor ve siz bunu bir yerden sonra anlıyorsunuz. En başta anlayamıyorsunuz. Yani en azından ben öyleydim. En başta anlayamadım. Bir yerden sonra anladım. Ve anladıktan sonra biraz da araştırınca çok hoşuma gitti bu durum. Yani bir baş kaldırı olarak romanlarını bu şekilde evirmesi, bu şekilde yazması çok güzeldi, çok ilginçti bence. Bu arada içerisinde çok fazla şiddet unsuru ve kanlı sahne, cinsellik, küfür, argo var. Bu yüzden yaşınız küçükse önermiyorum ama bu kitabı alıp bir kenarda tutup ileriki yaşlarda kesinlikle okumanız gerektiğini düşünüyorum. Yani insanın ölmeden önce illaki okuması gereken kitaplardan birisi olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki kitabımıza geçelim. Bir sonraki kitabımız Dune. Dune'un şu ara yeni de bir filmi çıktı. <laughs> Yine sıcağı sıcağına sizlere yorumlayabilirim. Filmini de izledim. Ama bence ilk önce kitap okunması gerekiyor. Sonra filmi izlenmeli. Çünkü gerçekten içerisinde anlamakta zorlanabileceğiniz şeyler vardı filmde. Yani kitap okumasam evet anlarım ama bu kadar iyi anlayamazdım. Dune isminde bir gezegen düşünün. Bu biraz Mars'a da benzetiliyor bu arada. Dune gezegeni suyun olmadığı, suyun çok değerli olduğu, hatta şu üzerinizde bulunan terin, koştuğunuzda çıkan terin dahi çok değerli olduğu bir gezegen düşünün. Ve bu gezegenin çok önemli bir malzemeyi, baharat denilen bir malzemeyi çıkarttığını, bu çöl gezegeninin baharat adında bir malzeme çıkarttığını ve bu baharatın da insanların hem kafa bulmasında hem de teknolojik aletlerin çalışmasında önemli bir rolü olduğunu düşünün. Bu kadar değerli bir gezegen, aslında bu kadar yaşamın zor olduğu ama bir yandan da değerli bir gezegenin ne kadar istenebileceğini siz de az çok anlamışsınızdır. Biz bu gezegene giden Atreides hanedanından Paul'un öyküsünü okuyoruz. Paul ve ailesinin öyküsünü okuyoruz aslında. Onların başına gelenler, onların yaşadıkları hem politika hem psikoloji hem de felsefi açıdan o Dune'un ve o evrenin kendi felsefesi, kendi dinini öğreniyorduk. Anlayacağınız çok güzel, çok geniş ve inanılmaz Biraz girmekte zor <laughs> olacak büyük bir evrenden bahsediyorum. Bu genelde Dune'a muadil olarak Yüzüklerin Efendisi gösteriliyor. Tabii aralarında çok büyük bir skala farkı var. Şimdi birisi <laughs> fantastik, birisi de bilim kurgu. Ancak bence Dune gerçekten Yüzüklerin Efendisi'nden sonra okuduğum en iyi kitaplardan, en iyi serilerden birisi olabilir. Size her ne kadar konuyu anlatmaya çalışsam da konunun %1'lik kısmını anlatabilmişimdir en fazla. Yani hiçbir şey anlatabildiğimi düşünmüyorum. Çünkü içerisinde çok geniş bir evren, çok geniş bir dünyadan bahsediyorum ve her karakterin, her hanedanın kendince özellikleri, kendince sırları, kendince bir güçleri var ve siz bunları zamanla öğreniyorsunuz. Çok güzeldi. O yüzden kesinlikle bilim kurgu veya fantastik seviyorsanız, Yüzüklerin Efendisi'ni sevmişsiniz veya o tarz geniş evrenler okumak istiyorsanız ve arıyorsanız ve bulamıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Yalnız kitabın tek bir sorunu var. O da şu, 150 sayfa dişinizi sıkmanız gerekiyor. İlk 150 sayfa boyunca ben ne okudum, ne okuyorum, ben ne anlıyorum acaba okuduğumdan diyorsunuz. Ben mesela 150 sayfa boyunca hiçbir şey anlamadım herhalde. Ben okuyorum ama bomboş okuyorum. Bu kitaptan hiçbir şey anlamayacağım diyerek okudum. 150 sayfadan sonra ortalama açılmaya başlıyor kitap ve sonrasında o ilk 150'de anlamadım dediğiniz şeyleri aslında anladığınızı ve bir yerde oturtmaya başladığınızı fark ediyorsunuz. Bunu bir tek ben yaşamıyorum. Bu kitabın bir maratonu var kanalımda. Bu arada maratonlarını çektiğim kitapların, videolarının linkini aşağıya açıklamalar kısmına bırakırım. Bir maratonu var ve oraya gelip aşağıya yazan herkes şey demiş. Aynı fikirdeyim, ben de okudum, ben de sıkıldım, ne oluyor anlamadım, yarıda bıraktım diyenler olmuş. 150 sayfa dişinizi sıkmanız lazım. Gelelim bir sonraki kitaba, Kısa Bir Cehennem Ziyareti. Benim her yıl istisnasız okuduğum, her yılda favorilerime giren ve her okuduğumda da farklı farklı anlamlar çıkarttığım, bana farklı farklı yerlerden dokunan bir kitaptı bu. O yüzden önüme gelen herkese bu kitabı öneriyorum. Hatta eğer alışveriş yapabilseydim yılbaşı çekilişinde 3-4 kişiye bu kitabı vermeyi çok istiyordum. İnsanın ufkunu genişletecek, bakış açısını değiştirecek, insana gerçekten bir şeyler katabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Biraz cehennem, ölüm, cennet, cehennem kavramına farklı bir bakış açısı sunuyordu yazar. Babil kitaplığını bilirsiniz, uçsuz bucaksız yazılıp yazılabilecek her kitabın olduğu bir kitaplık ve ana karakterimizin cehenneminin bu kitaplık olduğunu öğreniyoruz ve onunla beraber bu kitaplıktaki sırları ve cehennem kavramını çözmeye başlıyoruz. Anlayacağınız biraz beyin yakan ama çok da güzel bir şekilde ilerleyen, insanların, her insanın okuduğunda bir şeyler alabileceği, her dönemde ayrı ayrı zamanlarda ayrı ayrı anlamlar çıkartılabileceği bir kitap olduğunu düşünüyorum. O yüzden yaşınız ne olursa olsun kesinlikle bu kitabı bir dönemde okumanız gerekiyor ve elinizde bulundurmanız gerekiyor ki bir dahaki dönemlerde tekrar okuyabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer kitaba.
Bir ara çok fazla kişisel gelişim kitaplarına sardım ve kişisel gelişim kitaplarından sizlere ne önerebilirim diye düşünürken iki tane kitap ve daha doğrusu bir yazar, bir tane de kitap geldi aklıma. İlk öncelikli olarak yazarımız ve onun okuduğum kitabından bahsedeyim. Ahmet Şerif İzgören'den Avucunuzdaki Kelebeği okudum. Bence kişisel gelişim arıyorsanız ve size şunu yap, bunu yap, şöyle yapmasın, böyle yapmasın diyen yazarlardan sıkıldıysanız sizin için bir ilaç. Çünkü ben genel olarak kişisel gelişimleri bu yüzden sevmem. Bana bunu yap, şunu yap. Sanki hayatın bütün bilmecesini, bütün sırrını çözmüşçesine kitaba aktarılmasından hiç hoşlanmam. Ve her ne kadar nasihatler önemli olsa da nasihat dinleyen insanlar değiliz genel olarak ve yaşadıkça öğreniyoruz bir şeyleri. O yüzden genel olarak öyle kişisel gelişim kitaplarını sevmem. Ahmet Şerif İzgören'i sevdiğim yanı sizinle kitap içerisinde muhabbet ediyormuş gibi ve gerçekten hayatında yaşadığı şeylerden örnekler vermesi, yaşadığı olayları bir hikayeymiş gibi size aktarması çok güzeldi. Yani size şunu yap, bunu yap demiyor ama siz onun hikayelerini, yaşadıklarını okudukça yapmanız gerekenlerin, aslında doğru olması gerekenlerin farkında oluyorsunuz. İster istemez bunu sizin zihninize kazıyor. Bu arada yazarın Şortumlu Dünyada Fil Yalnız Bir Hayvandır kitabı var. Onunla başlamanızı tavsiye ederim. Avucunuzdaki Kelebek'ten önce. Hiç fark etmez gerçi ikisi de olabilir ama ben ilk önce onu okumuştum ve çok beğenmiştim. O kitabıyla başlamanızı tavsiye ediyorum. Ve geçelim bir diğer kişisel gelişim kitabımıza. O kitapta hayır diyebilme sanatıydı. Hayır demek toplumumuzda yanlış, kınanan bir davranış olarak görülüyor. Bilmem farkında mısınız? Ve bu kitap bunu o kadar güzel bir şekilde kafamıza kafamıza vurarak anlatıyordu ki. Ne ailemize hayır diyebiliyoruz, ne arkadaşlarımıza hayır diyebiliyoruz ve bu hayır diyememenin sonucu aslında ister istemez bizi yıpratan geri dönüşler sağlıyor. Her ne kadar böyle çok büyük yıpratan şeyler olmasa da ufak ufak şeyler insanda büyük deformasyonlara yol açıyor ve biz bunu gerçekten anlamıyoruz. En basitinden yolda aldığımız broşür, hayır diyemeyerek aldığımız broşürün bile arka yüzünde bize zarar veren çok fazla şey var. Bir yere çıkmak istemiyorsunuz ve arkadaşlarınıza hayır diyemediğiniz için gidiyorsunuz ve vaktinizi harcıyorsunuz ve o yüzden biraz daha geç yatıyorsunuz normalde yatmanız gerekenden ve bunun bile size büyük bir zararı var. Anlayacağınız...
Gönderme bu gönderme arkadaşlar.
<laughs> Hayır.
Aramayın artık beni diyor.
Hayır. Kitap da örnek veriyor. Anlayacağınız birçok şeye hayır diyemiyoruz. Ya toplumdan kınanmamak için, toplumdan dışlanmamak için ya da insanları kırmamak için veya narsist bir insansanız, sosyopat bir insansanız etrafınızdakileri kaybetmemek için hayır diyemiyoruz. Ve bunu kitap o kadar güzel bir şekilde anlatıyordu ki, o kadar güzel örnekler veriyordu ki ben bunu hayatımda yaşadım demediğim hiçbir bölüm olmadı ve ben bunları yapıyorum demediğim hiçbir bölüm olmadı. Hatta o kitabı bitirdikten sonra İster istemez her şeye çok rahat hayır diyebildiğimi fark ettim. Yani bunu fark etmem bir iki örnekten sonra, bir iki şeyden sonra oldu ama ister istemez böyle daha kararlı, daha sağlam bir şekilde hayır diyebildiğimi fark ettim. En basitinden üzgünüm ama gelemem demek bile karşı tarafa sizin bir hata yaptığınız göstergesini veriyormuş ve ben bunu öğrendim kitapta. Üzgünüm ama gelemem değil, hayır gelemem çünkü ben bunu yapacağım. Çünkü ben kendime vakit ayıracağım. Çünkü ben şunu yapmalıyım demeniz gerektiğini öğrendim. Ve bunun ne kadar etkili de olduğunu öğrendim. Yani biraz insanlar üzerinde nasıl davranmanız gerektiği, insanlara nasıl konuşmanız gerektiğini de anlatıyordu. Bu yüzden bence hayatınızın her döneminde kesinlikle okumanız gereken kitaplardan birisi olduğunu düşünüyorum. Yaşınız ne olursa olsun kesinlikle bir defa okumalısınız. Gelelim bir sonraki kitabımıza. O kitapta Bülbülü Öldürmek. Söyleyince bile böyle yüzümde bir gülümseme <laughs> oluşuyor, bilmem fark ettiniz mi? Benim için yeri çok apayrı olan bir kitaptır Bülbülü Öldürmek. Kitabın en güzel yanı küçük bir çocuğun ağzından okumamız ve yazarın bu çocuğun duygularını gerçekten çocuksu bir şekilde anlatması ve çevresinde gördüğü olayları bir çocuk nasıl masum bir şekilde algılarsa yazar da o kadar masum bir şekilde aktarmıştı bize. Yani gerçekten küçük bir çocuğun gözünden okuyormuş gibi hissediyordunuz. Çocuk her ne kadar anlamasa da durumun ne kadar ciddi, olayların ne kadar ağır, ne kadar kötü olduğunu anlamasa da siz onun o masumluğu üzerinden olayların ne kadar kötü olduğunu öğreniyordunuz, anlıyordunuz ve kitap böyle hem içinizi sıcacık yaparken hem de içinizi parçalıyordu. Yani kesinlikle bence yine insanların bir dönem okuması gereken kitaplardan olduğunu düşünüyorum. Konusu genel olarak aslında ırkçılığa dayanıyordu. Kızımızın babası avukat ve kimsenin avukatlığını yapmak istemediği bir tane suçluya devrediliyor ve kasabada hiçbir avukat onun avukatlığını yapmak istemezken kızımızın babası kendisi gönüllü oluyor ve bu da bir nevi insanların tepkisini çekiyor üzerine. Tahmin ettiğiniz üzere bu suçlu bir siyahi ve siyahilerin sadece beden, güç ve işçi olarak kullanıldığı bir dönemden bahsediyorum. Hiçbir şekilde insanlık haklarının, yaşama haklarının dahi çok görüldüğü bir dönemden bahsediyorum. O yüzden gerçekten hem okuması iç parçalayıcı, hem yaşanan olaylar iç parçalayıcıydı, hem de o çocuğun gözünden okumak ve çocuk saflığını, çocuk masumiyetini görmek çok sıcak bir duygu oluşturuyordu içinizde. Sadece bunlar da değil, karşı komşuları, başka karakterler, insanların davranışları ve alttan alta zorbalığın, ayrımcılığın, ırkçılığın ağır bir şekilde işlendiği bir romandı ve kesinlikle hayatınızın bir döneminde okumanızı tavsiye ederim. Bir sonraki kitabımız bir Sabahattin Ali kitabı, o da Kuyucaklı Yusuf. Kuyucaklı Yusuf benim Sabahattin Ali'lerin arasından en sevdiğim kitaplardan birisi oldu. Normal Kürk Mantolu Madonna'yı Ve içimizdeki şeytanı birazcık hani karar veremezdim hangisi güzel, Kürk Mantolu Madonna güzeldir diye. Ama Kuyucaklı Yusuf da bence en iyi kitaplarından birisiydi. Sanırım ben Sabahattin Ali'ler arasında hiçbir seçim yapamıyorum hiçbir şekilde. Aralarından bir ayrım yapamıyorum. Kuyucaklı Yusuf da Kuyucak köyünde yaşayan, Aydın Kuyucak köyünde yaşayan, ben de Aydınlıyım o yüzden biraz da beni katmış olabilir. Yusuf'un öyküsünü anlatıyor. Orada ailesinin öldürülüşü ve ardından bir evlat verilmesini okuyoruz aslında bir yere ve orada kız kardeşi, üvey annesi ve babasıyla beraber yaşadığı olaylar ve oradaki büyüme çağı, büyümesi, oradaki ortama göre büyümesini okuyoruz. Güzel olan şey insanların nerede yaşadıkları değil, nasıl bir ortamda büyüdükleri ve nasıl bir ortamda büyüdüklerine göre karakterlerin şekil alması. Biz de Yusuf'ta bunu çok iyi bir şekilde görüyoruz aslında. Anne babası her ne kadar öldürülmüş de olsa, her ne kadar bunun psikolojik altyapısını alıyor da olsa Yusuf her zaman büyüdüğü çevrenin etkisinde kalmış ve o çevrenin etkisiyle istemediği şeyler yapmış bir karakter. Ve onun kız kardeşiyle beraber Macide'ydi adı sanırım, şu anda hatırlayamadım. Macide ile beraber yaşadığı durumları ve onun o köydeki yaşadığı olayları ve büyüme çağını okuyoruz. Son kitabımız Usta ve Margarita. Usta ve Margarita benim en başta seviyor muyum ben bu kitabı diye başladım. Ortalarından sonra ben bu kitaba bayıldım, kesinlikle herkese önermeliyim dediğim bir kitap oldu. Biraz çılgın, biraz nereye kaydığı belli olmayan, biraz deliliğin yer aldığı bir kitaptan bahsediyorum. Şeytanın Moskova'ya indiği ve oradaki şehri birbirine kattığı, insanları birbirine düşürdüğü bir konu okuyoruz aslında. Bildiğiniz gerçekten şeytan <laughs> Moskova'ya iniyor ve insanların hayatlarını alt üst ediyor. Herkese bilinmez tuzaklar kuruyor, bilinmez şekilde bilmeceler soruyor, karşılığında onlara zarar veriyor ve bunlar o kadar değişik, uçuk kaçık zararlar ki kitabı okurken gerçekten böyle bir şey yazmış mı yazar diye ister istemez sorguluyorsunuz. Kitabın gerçekten delilik seviyelerinde ilerlediğini ve şeytanın yaptığı davranışların çok uçuk kaçık olması yüzünden biraz sizin de zihninizle oynandığını hissedebilirsiniz okurken. Ama bence bu delilik evreleri çok güzeldi. Bizim kitaptaki ana karakterlerimiz, aslında kitapta genel olarak bir ana karakter yok ama kapakta da görüldüğü üzere Usta ve Margarita. Ama Margarita kısmını kitabın yarısından sonra değiniliyor ve benim aslında kitabı sevmeme neden olan kısım o yarısından sonraki Margarita kısmıydı. Margarita'nın dahil olduğu kısımlar çok güzeldi ve onun bu deliliğe adapte oluşu falan çok güzeldi. O yüzden ben o yarıdan sonraki kısmında daha çok beğendim kitabı. Eğer kitaba başladıysanız ve sevmediyseniz yarıya kadar birazcık dişinizi sıkmanız gerekecek. Bir diğer sevdiğim şey de kitabın yazarının bir yerden sonra kitabı yazarken kör olması ve ardından eşinin kitabı devam ettiriyor olması. Tam ölüm döşeğine denk gelen de bir kitap olduğu için bu yüzden uçuk kaçık şeyler yazıldığı da düşünülüyor. Ama kitapta bu uçuk kaçıkla ister istemez yardımcı olan bir şey daha vardı. O da kitabın ortalarında ölen karakterlerin sonunda yaşıyormuş gibi tekrar anlatılmasıydı. Bu da yazarın kör olmasından dolayı, eşinin yazmasından dolayı olduğu düşünülüyor.
Ama tam olarak bilinmiyor. Yazar kendisi mi yapmış yoksa eşi yazdığı için mi böyle karışmış tam olarak bilinmiyor. Ama bence bu bile kitaba ayrı bir çılgınlık, ayrı bir delilik havası katıyordu. Bu yüzden bu yanlışlıkla bile <laughs> yapılmışsa güzel yapılmış bir yanlışlık olmuş. Ben çok beğenmiştim. Eğer klasik okumayı düşünüyorsanız ve biraz fantastik havalı klasikleri seviyorsanız kesinlikle okuyabilirsiniz. Ama yaşınız küçükse içerisinde cinsel öğenin ve şiddetin bolca bulunduğu bir kitaptı. Bu yüzden önermem. <laughs> Ama yine de hayatınızın bir döneminde kesinlikle okumalısınız diye düşünüyorum. Evet, benim favorilerim bu kadardı. Bayağı bir yoruldum yine, bir videoda daha yorulduk. Benim favorilerim bu kadardı. 2021 yılı benim için verimsizdi ama sizin için nasıl geçti çok merak ediyorum. Aşağıya siz de favorilerinizi yazmayı unutmayın ki ben oradan kendime güzel kitaplar seçebileyim. 2022 yılında okuyacak kitaplar seçebileyim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Çekilişin kazananı şimdiden tebrik ederim. Hediyesi hazır. Bir iki güne onu da kargolayacağım. Bana mail üzerinden veya Instagram'dan ulaşmayı unutmasın. Aşağıya yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Çünkü daha birçok çekilişimiz olacak. Bunlardan haberdar olmanızı isterim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.